Defne çok amaçlı ve güçlü bir bitkidir. Başarıyı, zaferi ve kazanmayı simgeler. Öyle ki olimpik oyunlarda kazananların başına defneden taçlar takılırdı. Peki hayatınıza biraz başarı gelsin ister misiniz? Sıcak suyla doldurduğunuz küvetinize birkaç defne yaprağı ekleyip banyo yapabilirsiniz. Ya da birkaç yaprağı ufalayıp yakabilirsiniz. İş yerinizin etrafına defne serperseniz müşterileriniz artar. Kasanın altına ya da kasanın içine birkaç defne yaprağı bırakırsanız bereket ve bolluk çoğalır. Defne negatif enerjileri kovar, pozitif olanları ise çeker. Üzerinizde taşırsanız negatif enerjilerden korunursunuz. Evinize asarsanız kötü enerjilerin ve olumsuz varlıkların içeri girmesine engel olur. Defne aynı zamanda bilgelik ve ilham için kullanılır. İlham verici rüyalar görmek istiyorsanız yastığınızın altına birkaç defne yaprağı koyun. Antik çağlarda Apollo'nun rahibeleri defne çiğneyerek meditatif bir hale girerdi. Bayramlarda ise defneyi dekoratif süslemelerde kullanırlardı. Defneyi hayatınızdan bir şeyi uzaklaştırmak için de kullanabilirsiniz. Bir defne yaprağı alın. Uzaklaştırmak istediğiniz şeyi düşünün. Bunu yaprağa yazın ve defneyi yakarak küllerini rüzgara savurun. Eğer bir su kenarındaysanız yaprağı suya bırakın. Defne uzaklaşırken siz de gitmesini istediğiniz şeyi hayal edin. Küçük bir not, eğer defneli bir yemek yerken ağzınıza bir parça defne gelirse hemen yemeyin. Önce bir dilek tutun. Defneyi ısırırken dileğinizi aklınızdan geçirin. Sonra dileğinizi serbest bırakın ve çalışmasına izin verin. Defne yaprakları bu güçlü ve çok amaçlı bitkiyi ister dilek için, ister yemeğinize lezzet katmak için, ister banyonuza biraz başarı eklemek için kullanın. Nasıl kullanırsanız kullanın, defneyi dolabınızdan eksik etmeyin.